Dördüncü soruma geldim. Hemen bakıyorum. Bana dedi ki while ifadeni tut hocam dedi. Tamam. Yetenekler. Belirli görevleri gerçekleştirme, sınırlı bir zaman içerisinde e, gerçekleştirme yeteneği ya da hatırlama olayları, yani böyle bir orta yaştan sonra e, orta yaştan sonra sıklıkla zayıflarken olayları hatırlama gibi, bu gibi yetenekler. Dedi ki yaşlı insanlar, e, çoğu Batı ülkelerinin yaşlı nüfusu en hızlı büyüyen bir segmentmiş. Nüfusun en hızlı büyüyen kesimidir. Yaşlı nüfus, şimdi benim için batıdaki nüfusun yaş oranlarının karşılaştırılması lazım. Doğru mu? Yaş oranlarının karşılaştırılması lazım bu durumda. Gitti. Zayıflar diyormuş. Ha, evet. Zayıflamasından bahsediyoruz. Olumlu bir ifade aramıyoruz. Doğru. Şey pardon, olumlu bir ifade vermiyoruz. Pardon. Zayıflamasından bahsediyoruz. Ha, doğru. Şimdi ben bu orta yaştan sonra zayıflatırken olayları, bu gerçekleştirme, yapabilme şeyleri zayıflarken kesinlikle yine Adana'yı yine kullanamıyorum. Niye kullanamıyorum? Çünkü ben buradaki popülasyonların hangisi daha hızlı artıyor, hangisi daha fazla onu karşılaştırmam lazım. Görevleri gerçekleştirme ya da hatırlama, remember, hatırlama gibi yetenekleri zayıflaması olumsuz. Böyleyken mental aktivitenin bazı türleri bilgelik ve yargılama gibi daha güçlü ve daha doğru olurmuş. Yani daha keskin, doğru demeyelim de daha keskin ve daha güçlü olurmuş. Ben bazılarını gerçekleştiremiyorum. Bakın bazılarını gerçekleştiremiyorum zayıflarken, bazıları zayıflarken bazıları daha keskin ve daha güçlü oluyor. Fiziksel bir kötüleşme, vücudun fiziksel olarak e, ne olması, bedenin bozulmasından bahsediyorum değil mi? So bu da yaşlılıkta. Bu da e, benim için zihinde de benzer bir, zihinde de benzer bir küçülme tarafından eşleştirilir diyor değil mi? E, bunlar örtüşür diyor. Burada da bir olumsuzluk ifadesi var. Bir zayıflama var. O zaman yine olumsuz olumsuz devam edecek. Gitti. Peki sonrasında beyin fonksiyonlarından bahsediyor. Bunlar belirlenirmiş üç faktör tarafından. elli yaşına ulaştıktan sonra zihnin işte e, bizim için zihin eksikliği, işte e, esnekliği, e, mental alışkanlıklar ve kronik hastalıklar. Bu üç faktör tarafından belirlenirmiş beyin fonksiyonları. Benim için beyin fonksiyonlarını belirleyecek farklı bir ifade verseydi, neyin belirlediğini gösterseydi, söyleseydi bunu söyleyebilirdik. Bu da gitti. Bir birey ne yaparmış? Bir eğilim gösterirmiş. Discrimination. Discrimination ayrımcılıktan bahsediyorum. Neyden dolayı? Bilişsel bir işlevsizlikten bahsediyoruz. Bilişsel işlev bozukluğu, yaşlanmadan kaynaklanan bilişsel işlev bozukluğundan dolayı ayrımcılığa bir eğilim gösterirlermiş. Ayrımcılığa maruz kalırlarmış. Maruz kalma eğilimindelermiş. E benim için tamam burası olumsuz da olumsuz olumsuz bir yerde işte yetenekleri zayıflıyor. Bir yerde ayrımcılığa maruz kalıyorlar. Bu da bir olumsuzluk. O zaman demek ki benim burada kullanabileceğim artı eksi zıtlığı şeklinde gelmiş. Bir yerde zayıflarken bir yerde keskin ve daha güçlü hale geliyor şeklinde söylemem gerekir.